Tamam.
Bir sonraki durak Menderes Caddesi.
İstiyorsan sen bak bu köşeye gel, ben zaten ileride ineceğim ya, daha rahat çekersin.
Ha, tamam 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 tamam. Tamam abi eyvallah.
Çektikten sonra ne yapıyor o çektiklerini?
Abi paylaşım yapıyorum.
Hadi be.
Evet abi paylaşım yapıyorum.
Nerede paylaşıyorsun? TikTok'ta.
Instagram, YouTube falan işte öyle. Facebook. Nerede yani nereye girersem paylaşıyorum yani. Senin sayfan var mı abi Facebook ya da Instagram'da YouTube sayfa?
Yok, ben kullanmıyorum.
He, anlıyorum abi.
Menderes Caddesi. HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz yarma.
Bir sonraki durak Karadeniz Mahallesi.
Yarın gene buluşacağız. Senden sonraki kaçta gelir abi buraya? Uçuyor geçer mi?
Yarım saat sonra. Yarım saat sonra.
Allah Allah, ben abi abi git uçağa gidip arabayı bulmam lazım. Araba nerede onu da bilmiyorum. Araba baba bir yere park etmiş parkın orada ama nereye o da hatırlamıyor.
Karadeniz Mahallesi.
Gidince bulacağız.
HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro. Bir sonraki durak 1176. Sokak.
Serbest abi serbest serbest serbest. Serbest. Dümdüz devam edebiliriz abi.
Yolu biliyor musun?
Evet abi yolu biliyorum.
Evet.
İstersen tarif edebilirim.
Yok, ben de biliyorum.
Ha, iyi. Ben Nur sitesine ve Kocatepe'ye gidildiğini biliyorum ben bu otobüsle. Yol tarifi olarak.
Nerede oturuyorsun?
Burada abi ya yukarıda. Burada yani Karadeniz Mahallesi'nde.
Bakalım burada yolcu var mı? Yok.
İnecek var.
Doğru. İnecek var, doğru.
1176.
Evet, inecek var.
Sokak.
Bu dijital ayna bu arada. Dijital ayna. Dışında kamera, içinde dijital ayna.
HT5 Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro. Bir sonraki durak Ertuğrul Gazi Caddesi.
Aa, kırmızı ışığa yakalandık ya. Tüh. Ama zaten inecek var ya.
Ertuğrul Gazi Caddesi. Sayın yolcularımız, otobüste herhangi bir yere dokunmadan telefonla ilgilenerek yolculuk yapmak sizin ve diğer yolcuların can güvenliğini tehlikeye atacağı için tutunarak yolculuk etmeniz önem arz etmektedir. Bir sonraki durak Gazi Osman Paşa Belediye Parkı.
Abi trafik yok, yolumuz açık.
Gazi Osman Paşa Belediye Parkı. Sayın yolcularımız, lütfen kapı önlerinde durmayınız. Boşluklara doğru ilerleyiniz. Yeni Mahalle Metro. HT5 Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro. Bir sonraki durak Galeri Caddesi. Galeri Caddesi.
Miraç Camii. HT5 Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro. Bir sonraki durak 634 Sokak. 634 Sokak. HT5 Gazi Osman Paşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro. Bir sonraki durak Karayolları Mahallesi.
Yeni gelen Akyalar çok güzel bu arada.
Nasıl?
Yeni gelen Akyalar diyorum, çok güzeller.
Markasını da biliyorsun.
Hı hı. AK Ultra LF 12. Kapı kodu A3097.
Kapı numarası.
Hı hı, kapı numarası evet.
Plakası?
Karayolları Mahallesi.
34 KKC mi?
O burada yazmıyor, dışarıda yazıyor.
Ha.
MES. 34 Manisa Edirne Sivas mı yoksa?
Bilmiyorum ben, biz kapını. <laughs>
Ha, ben plakasını bile şey yapıyorum bu arada. Adına ilgileniyorum. Bir de bu arada belediyeninmiş bu otobüs.
Evet.
Siyah plakalı olanlar belediye, beyaz olanlar özel halk.
HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi
Evet.
Biliyorum biliyorum.
Kocatepe Metro.
Peki
Senden de otobüs şoförü olur ama ha.
olur olurum. O, benden güzel bir otobüs şoförü olur vallahi abi.
Ama sabır istiyor bu meslek.
Evet, sabır. Peki bir şey söyleyeceğim. Özel halk ve belediye otobüsü bakım görüyor değil mi?
Nasıl?
Özel halk ve belediye otobüsü bakım görüyor değil mi?
Görüyor tabii.
Ha, görmek zorunda.
Ama onlar özel halk otobüsleri bizim garajlarda görmezler.
Ha,
Bir sonraki durak
Kendileri yaparlar.
kendileri yaparlar.
Osman Bey Caddesi.
Ama belediye olarak siz yaparsınız ama şey bakım.
Tabii bizim garajlarda yapılıyor.
Hı, doğru ama evet.
Eksikler söyleniliyor.
Bu araç Topkapı garajında yatar ama.
Osman Bey Caddesi.
Seferi bittikten sonra.
Ha, Topkapı garajını da biliyorsun.
Hı hı, evet.
HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro.
Bu araçlar normalde Topkapı garajında yatar seferi bittikten sonra. Yani pazar tekke. Hani orada şey var ya hangi tramvay hattı diye T1 Kabataş Bağcılar tramvay hattı var hani orada.
Çapa.
Çapa, evet Çapa. Çapa şehrimini yani.
Evet.
Bir sonraki durak Gazi Osmanpaşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi. HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro.
Sultan Gazi Belediyesi'nde belediye otobüsler yatıyor. Otokarkent 290 LF'ler. Seferi bittikten sonra oraya gidiyorlar. Sultan Gazi Belediyesi'ne. Yani orada garaj var ya.
Sultan Gazi peronlar.
Hı hı, Sultan Gazi peronlar evet.
Tuz deposunda.
Tuz deposu.
Bir sonraki durak Avrupa Konutları.
Sultan Gazi'de şey açılmış abi. Adı ne? Yeni yeni İETT şey açılmış garaj.
Büyüdü o garaj.
Büyüdü. Küçüktü büyüdü. Şimdi artık orada şeyler var. Adı ne? Otokarkent 290 LF'ler var. Topkapı garajında BMC Pro City ve şey var. Akya.
Topkapı garajında BMC yok.
Ha, belediye diyorum belediyeyi.
BMC yok.
Hmm.
Orada hep Akia.
Orada hep Akya. Ha.
BMC'ler iki tellide.
Ha, doğru doğru. BMC'ler iki telli de. Hani şu Pro City'leri diyorum ben belediye olanları. BMC'ler iki telli sanayi garajdalar. Hmm. Metrobüsler Edirne Kapı İETT garajında yatıyorlar ama seferi bittikten sonra.
Evet. Evet.
Orada AKİA var, Mercedes-Benz Capacity var, Mercedes-Benz Connecto var, Otokarkent X-Large var, AK Ultra LF 25 var. 25 metrelik metrobüs. Yani uzun.
22. FM 25 metre.
25.
25.
Evet evet 25.
4, 25.
Otokarkent X-Large'da 21 metre uzunlukta.
Yani 4 fark, yani 4 rakamlık fark var yani uzunlukta.
Evet.
Hı hı.
O da kaç metre yapıyor?
Bu 12 metre.
Bu 12 metre.
Bu da 12 metre uzunluk.
Avrupa Konutları
Hemen hemen iki katı var.
Hemen hemen iki katı yani.
HT5 Gazi Osmanpaşa Devlet Hastanesi Kocatepe Metro.
Bu arada zamanla validatörler de değişiyor bu arada zamanla. Validatörler var ya, validatörler.
Evet.
Zamanla değişiyor bu arada zamanla ama. Zamanla. Şu bunlar.
Evet.
Zamanla değişiyor bu arada. Mesela 1997'de ilk çıkan validatör böyleydi. Basmalıktı böyle.
Akbil.
Akbil, evet. İETT Akbil.
Bir sonraki durak Gazi Osmanpaşa
Hatırlarsın, hatırlarsın sen abi ya.
Evet biliyorum.
Ha- ben de biliyorum.
Belediyesi Su Kemeri Sosyal Tesisleri.
Ama hiç basmadım bu arada.
Kaç yılında doğdun sen?
2007 yılında.
2007 yılında doğdun.
Hı hı.
97'yi biliyorum. Hemen hemen.
97'yi biliyorum evet. Öyle, çünkü öyle bir validatör vardı bak.
Araştırdın.
Şöyle basmalık, evet araştırdım internetten. Bir de 2009 yılında yeni validatör çıktı. 2009 yılında yeni validatör.
Gazi Osmanpaşa Belediyesi Su Kemeri Sosyal Tesisleri. Sayın yolcularımız, otobüste herhangi bir yere sıkılmadan telefonla ilgilenerek yolculuk yapmak sizin ve diğer yolcuların can güvenliğini tehlikeye atacağı için tutunarak yolculuk etmeniz önem arz etmektedir.
Evet, çekiyorum. Şoförle konuştuğum için bu arada. Ben bütün validatörleri biliyorum abi bu arada.
Bir sonraki durak Spor Tesisleri.
1997'sini, 2009'unu, 2020'sini, 2021'sini.
Hey maşallah.
Herhalde abi araştırdım ben bütün otobüsleri, o otobüsleri. En güzeli bence yeni otobüsler, yeni metrobüsler bence. Eskileri çok kötü ya.
Eskileri mi?
Hı hı, Mercedes-Benz Capacity, Mercedes-Benz Conecto falan yani bir de eski otobüsler yani çok kötü. Şimdikiler daha güzel ama şimdikiler.
Tabii canım sıfır.
Şimdiye bakarsak yani 2005 yılında bakarsak daha güzel otobüsler var yani.
Evde yok dedim, burada eve gidiyor.
Abi seninle konuştuk, sohbet ettik.
Benim için güzeldi ama.
Benim için de güzeldi vallahi. Bu otobüs belediyenin, senin değil abi.
Evet.
He. Peki 5 tane yeni otobüsler sefere çıkmıştı bu arada. 500 TL'de bu otobüsler ama sonrasında geri çekildiler.
Spor Tesisleri.
O araç tanıtım için
Ha doğru, araç tanıtımı için doğru.
Ne kadar kaldı hatta?
Efendim?
Hatırlıyor musun ne kadar kaldı?
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum ama birkaç gün kaldı tanıtım için. Bir de ama hatırlamıyorum ama tanıtım için geldiler. Ama birkaç gün içinde geri çekildiler ama birkaç gün içinde.
Bir sonraki durak İbrahim Hayırlıoğlu Caddesi.
Aha, tamam. Abi benden bu kadar artık, görüşürüz. Durağa yaklaşayım, videoyu bitireceğim.
Nerede ineceksin?
Bu durakta.
Burada mı?
Evet abi.
Caddesi.